Ve Paradox E U beşin ekonomik sistemini bu hafta yayınladı arkadaşlar. Tinto Talks yedideyiz ve ekonomi sistemini teker teker inceleyeceğiz. Bu arada sadece ekonomi yayınlanmadı. Burada Johan bir sürü bilgi verdi. Ordudan, donanmadan, her şeyden bahsetti. Yemekten, yemeğin öneminden falan hepsini tek tek anlatacağız. Bu hafta baya baya dolu oldu. Yani uzun bir video olacak gibi geliyor. Videoya hemen başlamadan önce size şunu söylemek istiyorum. Çok teşekkür ederim. Bir önceki bölüme ben öylesine gelmez diye bin like demiştim. bin iki yüz like gelmiş abi. O yüzden çok teşekkür ederim. Şunu soracaksınız. Bir önceki videoda şunu söylemiştim. Son çıkacak D L C büyük ihtimalle öyle diyoruz. Bu D L C ile ilgili video gelecekti abi, nerede? Videoyu çektim ben arkadaşlar. Ama Paradox'un önce bu D L C'yi anons etmesini bekliyorum. Onlar anons ettikten sonra ben videoyu yayınlayabilirim. Çünkü videoda çok fazla detay verdim ben. Belki bunların verilmemesi gerekiyordur falan filan diye. O yüzden bekliyorum şu anda. Onlar yayınlayınca ben de yayınlayacağım direkt. He derseniz abi bu videoya dört bin beş yüz like atacağız. Paradox'tan önce atmaya falan çalışırım abi. Haberiniz olsun. Şimdi isterseniz direkt lafı hiç uzatmayalım. Bu videomuza geçelim. Tinto Talks yedi. Şu an bu arada hepinize hayırlı bayramlar. Ben de eve geçtim abi. Şu an rahat rahat sizinle konuşacağım. Önümde notlarımı falan da aldım. Yani bunların hepsini okudum. Şimdi size kısa bir özet geçeceğim. Sonra Johan'ın yorumlarına odaklanacağız. Şimdi ilk başta yine klasik konuşmalarımızı yapıyor. Bunlardan hemen bahsetmeyeceğim. Şöyle biraz okuyacağım, ondan sonra direkt çevireceğim. Dediğim gibi önümde notlar var. Önemli yerlere şey yapacağım. Şimdi burada şunları anlatıyor arkadaşlar. Hani ekonomi bildiğimiz en klasik ekonomi olacak. E U dörtteki gibi. Gelirleriniz olacak, giderleriniz olacak ve bunun bir balansı, dengesi olacak. Yani yüz kazanıyor, doksan kaybediyorsanız on altın olarak da bu sizin kasanıza girecek. Bu kadar basit yani. Şimdi income'ın farklı farklı türleri var. Şimdi gelin isterseniz ondan bahsedelim. Burada diyor ki arkadaşlar bir tane trade related incomes diyor. Yani ticaretle ilgili income'larınız olacak. Income bu arada gelir demek bilmeyenler için. Ticaretle ilgili income, gelirleriniz olacak. Ondan sonra bunu bu arada bir ay boyunca şunu söyleyeyim hemen. Arkadaşlar bir ay boyunca ekonomiyi anlatacaklar. Yani baya baya bir rehber gelecek. Bu temel bir ekonomi rehberi olacak şu an söyledikleri. Daha sonra diyor ki diplomatic related income diyor. Bu da ne olabilir arkadaşlar? İşte başkalarından aldığınız veya kondotiyere yolladığınız, paralı asker verdiğiniz birisine. Ondan sonra işte atıyorum war reparation aldınız, savaş tazminatı aldınız. Bu şekilde income'ınız olacak. Ondan sonra diyor ki arkadaşlar direkt provincelerinizden yani topraklarınızdan, şehirlerinizden de para kazanacaksınız, tamam mı? Burada da arkadaşlar şöyle iki tane farklı şey var. Bunu daha sonra söyleyeceğim. Food satmak, yani yemek satarak da para kazanılacak ve bu oyunda arkadaşlar yemek ve diğer şeyler farklı olacakmış. Mesela E U dörtte yemek diye bir şey yoktu, yemek kavramı yoktu. Bu oyunda yemek diye bir şey olacak, açlık da olacak, popülasyonunuza göre yemek gereksinimi de olacak ve yemeği satma ve satın alma da olacak, bilginiz olsun, burada da ondan bahsediyor. Onun dışında şu görsel baya güzel, bunu inceleyeceğiz zaten. Hemen şöyle hızlıca şurayı da çevireyim size. Arkadaşlar şu uzun paragrafta şunu anlatıyor. Taxation yani vergilenme dediğim sistem çok farklı olacak. Şimdi E U dörtteki taxation'ı biliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki taxation farklı olacak. Ben çok sevdim. Onu anlatacağım size anladığım kadarıyla. Tabi dediğim gibi çok daha fazla detay verecekler ama ben anladığım kadarıyla size söyleyeceğim hemen.
Şimdi burada taxation şöyle olacakmış arkadaşlar. Mesela normalde direkt halktan alıyorsunuz ya, burada bir tık daha estate bazlı olacakmış. Mesela siz clergy'nizden, atıyorum işte din adamlarınızdan vergi alacaksınız. Ondan sonra noble'larınızdan, soylularınızdan vergi alacaksınız. İşte generallerinizden vergi alacaksınız. Onlar kendi kontrolü altında bulunan yerlerden vergi alacak. Siz de onlardan vergi alacaksınız. Peki privilege ne oluyor abi? İşte privilege tam burada geliyor. Mesela hemen örnek veriyorum. Ulemadan alacağınız vergi, diyorsunuz ki ulema, ulema senin halktan topladığının yüzde sekseni bana gelecek diyorsunuz, tamam mı? İşte bundan sonra arkadaşlar bir privilege veriyorsunuz. Ulemaya diyorsunuz ki ulema sen benim için asker yolla, işte manpower'ımı arttır yüzde on. Ben de senden yüzde on daha az vergi alayım diyor. Bence sistem tamamen böyle işleyecektir. E U dörtte buna benzer bir sistem var ama bunu daha realistik yapmışlar. Açıkçası benim hoşuma gitti. Estate'lerle biraz daha içli dışlı olacağız. Hatta estate'ler bize asker bile verecekler. Onu zaten göstereceğim az sonra. Birazcık daha bekleyin. Şimdi burada da arkadaşlar şunu söylüyor. Burada şurayı anlatıyor. Görseli anlatıyor. O yüzden buraya geçiyorum. Hemen görseli anlatıyorum. Şimdi burada minting dediğimiz bir şey var. Victoria oynayanlar aslında bunu bilir. Minting aslında Victoria'da da var. Arkadaşlar minting şu oluyor. E, aslında E dörtte de olması lazım. Zaten E dörtten önceki oyunlarda, e, Europa Universalis oyunlarında vardı bu. Şimdi minting şu oluyor. Havadan gelen para gibi bir şey arkadaşlar. Direkt para basma oluyor. Bunun da tek zararı enflasyon oluyor. Hani coin basıyorsunuz ama enflasyon oluyor. Bu da nereden gelir büyük ihtimalle size arkadaşlar? Altın madeni olduğu zaman. Mesela dediğim gibi Victoria üçte bu var zaten. Ya minting en tatlı para diye geçiyor benim gözümde. Victoria üçte de abi gökten bir para geliyor. Tabi bu enflasyonunuzu kötü etkiliyor. Bunu da güzel olarak implement edeceklerini düşünüyorum ben bu oyuna. Nobility'den tax geliyor, Clergy'den tax geliyor, Burghers'den tax geliyor, Commerce'den tax geliyor. Şimdi bak burada bunu anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bak adamlardan aldığı tax hepsinin çok farklı. Mesela Clergy'den tax almıyor ve ne kadar fazla tax alırsanız o kadar rahatsız oluyor adamlar. Ne kadar az tax alırsanız o kadar mutlu oluyor. Mesela Clergy'den sıfır tax alıyor. Bu ne demek arkadaşlar? Yani din adamlarına öyle bir <laughs> tolerans gösteriyor ki yani siz bana hiç para vermeyin diyor, işte hepiniz ülkeyi yönetin diyor. Ülkeyi din adamlarının yönettiğini varsayın burada. Nobility'den işte az tax almış. Ama gördüğüm kadarıyla herkesten az tax almış. Galiba tax çok büyük meta olmayacak. Ama Johan aynı zamanda şunu belirtiyor. Gelirlerinizin çoğu kaynağı tax olacak. Yani vergi olacak. Bu arada sürekli tax diyorum, özür dilerim ama şimdi İngilizce olduğu için direkt çevirmek zor oluyor bazen. Tax dediğim şey vergi oluyor. Şimdi bence bu da çok realistik. Çünkü eski zamanlara baktığımız zaman genel olarak her şey vergiyle dönüyordu arkadaşlar. Hani o yüzden bunun bu şekilde implement edilmesi gayet güzel olmuş. Şimdi gelelim diğer yerlere. Interest. Bu dediğimiz şey arkadaşlar faiz. Trade income. Şimdi burada interest'te ama şöyle bir avantaj var. Abi interest dediğin şey ödenir. Nasıl bunu income'ıma yazdınız? Arkadaşlar bu büyük ihtimalle şöyle olacaktır. Bu E U dörtte de vardı. Biliyorum hiçbiriniz kullanmıyorsunuz ama başka ülkelere siz borç verebiliyordunuz aslında. Mesela ben sana yüz duka verdim ya. Senden onu yüz, yüzde üç faizle aldığım zaman oradaki faizin gelirini alıyordum. Sadece dediğim çok yaygın olmadığı için ya da siz kullanmadığınız için görünmüyordu ama burada büyük ihtimalle onu daha yaygınlaştıracaklardır diye düşünüyorum. Burada trade income'ımız var. Diplomasimiz var. Diplomasi zaten söyledim. Trade'i zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Al sat yani bu bildiğimiz şey. Diplomasi de işte war reparation, savaş tazminatı falan ödediğinizde başka devletlerden aldığınız paralar bu.
Selling food dediğim gibi bu yeni bir mekanik. Mercenary income yine bu da vardı zaten E U dörtte. Bunu other income'a falan koyuyorlardı galiba. Bu da condottieri yolladığınızda başkası sizin için savaştığında yaptığınız şey. Ee, other income da var aynen, zaten buraya da koymuşlar. Gördüğünüz gibi zaten detaylı bir şekilde vermişler. Burası dediğim gibi çok detaylı bir şekilde başka yerlerde incelenir. Bence gayet güzel bu arada, tatlı. Ben U I'yi da bir tık beğendim. Çünkü Victoria üçe falan benzemiyor. Ben korkuyordum dediğim gibi. Hep korkum vardı. Victoria üç C K arası olmasın. Bu arada onlara benzeyen birkaç bir şey gördüm. Onlardan da bahsedeceğim ama şimdi sakin sakin ilerleyeyim. Şimdi expenses'e geldik. Yani bunlar da bizim harcamalarımız. Bunlar da yani klasik bildiğimiz harcamalar olacak. Şimdi hepsinden bahsedeceğim size. Burayı hemen hı-, kısaca özetleyeyim. Şimdi hemen size tek tek hepsini açıklıyorum arkadaşlar. Şimdi burada Cost of the Court var. Bakın bu benim çok hoşuma giden ve merak ettiğim mekanik açıkçası. Şimdi burada sizin bu divanınıza işte biliyorsunuz işte padişahların da divanı vardı, işte Vezir-i Azam'dır. Ka-, e, şu an hepsinin adını unuttum bu arada ama işte o bildiğiniz divan var ya, o divanın bir bedeli olacak arkadaşlar. Onlara bir para ödeyeceksiniz. Yani advisor'larınız bir para alacak artık. Bence bu da gayet güzel çünkü şunu söylüyor size. Advisor'larınız artık işte atıyorum size yüzde on national tax verdi. Ha tamam, işte yüzde on maintenance verdi size, tamam, yüzde on trade efficiency, hayır. Bunların hepsi sizin her şeyinizi etkileyecek diyor. Legitimacy'nizi etkileyecek diyor. Ondan sonra government power diye bir şey varmış, onu etkileyecekmiş. Ondan sonra laws, yani yasalarınızı, her şeyinizi etkileyecekmiş. Burası bayağı önemli olacak. Yani court'a ödediğiniz para. Daha sonra burada zaten bunu belirtmemize gerek yok abi. Ordunuza ve donanmanıza para ödüyorsunuz. Ordu ve donanma ile ilgili güzel bir detay var. Onu az sonra vereceğim size. Fort maintenance arkadaşlar bildiğiniz gibi kalelere para ödüyorsunuz falan filan. Zaten aşağıda göstereceğim. Kültür denen bir şey var. Rönesans Age'inde, döneminde. Buna da para veriyorsunuz ve prestij alıyorsunuz. Bence bu oyunda prestij bir tık daha farklı ve önemli olacak. Onu da söyleyeyim size. Mesela Victoria üçte prestij çok önemli. Büyük ihtimalle bu oyunda da onu yapmaya çalışacaklardır. Kolonilerinize ayrı bir para veriyorsunuz. Hani normalde biz kolonilerimize ne yapıyorduk abi? Pek para vermiyorduk. Direkt para alıyorduk. Ayrıyetten onlara para bağlıyorduk ki koloni yapsınlar. Bence o da çok farklı olacak. Yani koloni sistemi de çok farklı olacak. Ve daha sonra arkadaşlar stability. Stability çok saçma geliyordu herkese. Neden? Çünkü artı üç ve eksi üçtü. Bitti. Bu kadar. Arkadaşlar onu değiştirmişler. yüz yapmışlar. yüz skalasında olacak e, stabiliteniz. Artı yüz veya eksi yüz olacak. Burada da şöyle bir şey var. Bunu da parayla ayarlıyorsunuz. Para dışında bir sürü faktör de olacakmış. Onlardan daha sonra bahsedecekmiş arkadaşlar. İşte ülkenizi nasıl inşa ettiğiniz. Ya büyük ihtimal şu an sallıyorum ama işte Horde ülkesindeki stability ile büyük ihtimalle bir imparatorluk ülkesindeki stability çok farklı olacaktır. Veya basacağınız binalar stability falan etkileyecektir. Yani stability, bu istikrar dediğimiz şey çok önemli bir şey olacak. Bunu da sadece böyle bir tane tuşa bırakmadıkları için gerçekten sevindim. Şimdi bu arada bunu şu şeyden de anlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada bazı şeyleri diyebilirsiniz. Abi bunlar nasıl bununla alakalı falan filan. Arkadaşlar artık puan olmadığı için işte admin puanını arttır, stability'yi ver, işte ondan sonra war exhaustion'ı düşür, diplomatik puanı ver. Bunları parayla yaptırmaları gayet mantıklı bence. O yüzden okey. Şimdi biraz gelelim şunu inceleyelim. Şimdi ben buraya baktığım zaman arkadaşlar cost of the court diyor. Bu en pahalısı, tamam mı?
Eksi sekiz nokta altmış yedi. En pahalısı değil bu arada ama çok pahalı. Ya bu direkt advisor'lar abi. Bu direkt advisor'lar ve size şurada benim anladığım kadarıyla, bunlar bu arada tamam benim tahminim, legitimacy işareti bu. Legitimacy veriyor yani yıllık sıfır nokta altı legitimacy'yi nasıl alıyorsunuz? Cost of the Court'la alıyorsunuz. Tamam. Army Maintenance var, Navy Maintenance var. Ee, şimdi burada size çok güzel bir şeyden bahsedeceğim. Bu benim tahminim tamamen. Şimdi arkadaşlar, burada tamamen fiyatlara bakarak şunu söyleyeceğim. Navy çok pahalı. Bence bu gerçekte de zaten pahalıydı ama orduda bir o kadar ucuz. Bu benim aklıma şöyle bir soru işareti getiriyor. Acaba E U beşte ordu sistemi tamamen farklı mı olacak? Çünkü bizim E U beş, E U dörtteki sistemimiz profesyonel ordu. Yani savaş çıktığı zaman işte köyleri asker alma değil de direkt ordu. Şu an bence bir barış durumu var. Ve bu para sadece arkadaşlar bizim profesyonel ordularımıza, ki bu çok küçük bir kısım orada oluyor, tekabül oluyor. Savaş çıktığı zaman bu bir anda eksi bir, eksi yirmiye, eksi otuza, eksi kırka falan çıkacak gibi geliyor. Çünkü köylüleri de asker alacağız gibi geliyor. Az sonra Johan'ın yorumunu da göstereceğim. Bence bunu bayağı destekliyor. Tamamen benim teorim. Onun dışında Fort Maintenance. Arkadaşlar eksi yirmi yedi diyor. Ben bu ülkenin çok büyük bir ülke olduğunu düşünmüyorum. Nasıl eksi yirmi yedi olabilir? Galiba bizim sandığımızdan çok daha fazla fort olacak. Mesela hatırlıyorsanız işte E U dörtün başlarında, hatta E U üçte falan her kale fort gibi bir şeydi. Bunda ona benzer bir sistem olabilir. Bakın bu nasıl olur bilmiyorum ama Fort Maintenance çok pahalı arkadaşlar. Yani bu fortla ilgili de bir şey olmalı. Culture, bakın burada da size prestij işareti var. Bence bu da prestij veriyor size zaten, bunu anladınız. Cost of the Colonies diyor. Zaten bunu konuştuk arkadaşlar. Stability size bak mesela stability hiç para vermiyor galiba. Hani hiç para vermezseniz sıfır nokta sıfır on kaybediyorsunuz abi. Bu da bayağı tehlikeli olmuş oğlum. Ver lan para. Şimdi paying interest, bu bildiğimiz interest. Ondan sonra trade expense dediğimiz gibi ticarete ödediğiniz para. Ondan sonra diplomasi. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ticarete eksi para da ödüyoruz. Okey, tamam, bunu da anladım. Yani normalde E dörtte ticaretten sadece gelir elde ediyoruz ya, burada eksi de edebilirsiniz. Diplomasi zaten biliyoruz. Buying food. Bak bu çok önemli. Burada oyun size şunu diyor. O food bir şekilde, yemek bir şekilde senin halkına gelecek. İstersen üret, ister dışarıdan al. O sana gelecek. Hiring mercenaries diyor. Bu bildiğiniz mercenary zaten. Exploration cost diyor. Şimdi burada mercenary benim dikkatimi çekti. Hemen ondan da bahsedeceğim. Burada iki şeyde E U beşi eleştiride bulunacağım. Umarım yani size de mantıklı gelir bu. Arkadaşlar, E U dördün borç sistemini ben bir tık beğeniyordum ama bir tık beğenmedim. Gerçekten bak, borç alma nasıldı? Bir tane tuşa basıyorsun, tak, bankadan para geldi. Kim bu banka bilmiyorum. Bunlar kim abi bilmiyorum. Kimden aldık bilmiyorum. Faizi kim veriyor? Ya hiçbir şey bilmiyorsunuz. Gökten bir para geliyor. Keşke bu biraz daha böyle detaylı olabilse, bence çok güzel olur. Tamam mı? Hani bu paying interest olayı, yani bu borç alma olayı düzeltilebilir. Onun dışında şu mercenary olayı da bence E U dörtte çok saçma. Onun da düzeltilmesi lazım. Mesela eski çağlarda mercenary çok yaygındı. Ben ama E U dörtte kullanınca çok tarih dışına çıkıyormuşum geliyor. Umarım buna da bir şekilde bir şey yaparlar.
Şimdi direkt geliyorum Johan'ın yorumlarına. Bu arada buraya kadar izlediysen oğlum abone ol, artık on beş bin abone olalım, tamam mı? Abone ol, abone ol tuşuna bas. Artık on beş bin olalım. Bir de size Total War Attila videosu çektim. Çok güzel. Doğu Roma İmparatorluğu'yla oynuyoruz. Bizans'ız. Onu da izle hemen kartlarda. Lütfen, lütfen. Şimdi gelelim Johan'ın yorumlarına. Hiç uzatmayalım. Şimdi burada map ile ilgili fotoğraf istiyor ama diyor ki ben daha sonra zaten paylaşacağım diyor. Johan, onu geçtim zaten. Ondan sonra şu Comet eventi vardı ya arkadaşlar. Hani gök yıldızı geçiyor. Ondan sonra eksi bir stability yiyorsunuz. Ne yaparsanız yapın. Onun artık eksi on vereceğini söylüyor. Yani o her türlü olacakmış. Ona da yapacak bir şey yok. Burada meme var. Bu meme'i geçiyorum arkadaşlar. Şimdi burada çok güzel bir detay var. Bunu ben de fark etmemiştim. Bu arkadaş fark etmiş. Burada Johan şey demişti. Belki iki yüz askerle bile bir devleti yok edebileceksiniz. Yani E U dörtteki o bin askerlik sistemimiz var ya, bin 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 bin. Artık o yüz yüz yüze dönüşüyor. Bu benim bayağı hoşuma gitti. Artık birimler yüz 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 asker olacak arkadaşlar. Bu çok tatlı. Ben bunu çok sevdim. Bunu beş yüz kere söyleyeceğim abi. yüz yüz yüz. Ekonomiyle ilgili soruları Johan şunu söylüyor. üç hafta boyunca zaten ekonomiyi anlatacağım. O yüzden orayı da geçiyorum size arkadaşlar. Burada önemli şeyler var mı? Onlara bakıyorum arkadaşlar. Stability sistemi değişmiş. Ondan bahsetmişler. Eksi üç artı üç yerine işte eksi yüz artı yüze gelmiş. Monuments'lar olacak mı? Bu kutsal yapılar var ya, tapınaklar falan. Onlar olmayacak diyor ama ben buna güvenmiyorum arkadaşlar. Bu olabilir bence. Hani ileride eklenebilir çünkü monumentlar bence mantıklıydı yani, anladınız mı? Bence mantıklı. Ya çoğu oyunda var zaten monument, o yüzden yapacak bir şey yok. Bayrakların saçma olduğunu söylüyor. Buna ben de katılıyorum. Mesela Somali bayrağını örnek vermiş. Somali bayrağı dediğiniz arkadaşlar çok sonradan çıkmış veya Illinois, işte Amerika'nın bir eyaleti. O bölgedeki yerliler falan, yani her şeyin bayrakları arkadaşlar biraz daha geç tasarlanmış bayraklar. İşte diyor ki hani bin dokuz yüzlerde tasarlanmış bayrağı o dönemi nasıl implike ediyorsunuz? Burada da diyor ki C K üç ve V üçteki gibi sistem olacak. Yani değişecek bayraklar, onlarda sıkıntı yok diyorlar arkadaşlar. Ee, burada bu arkadaş bu soruyu sormuş ama dediğim gibi hani başka devletlere borç vererek işte interest kazanma. Ya dediğim gibi bu zaten E dörtte de vardı. Sadece biz kullanmıyorduk. Çok kullanılmıyordu. O yüzden belki daha aktif olur bu yani. Ee, burada şeyle ilgili detaylar var. Bununla ilgili yorum yapmak istemiyorum size. Mesela şunu söylüyor Johan. Bir yerde food eksiği varsa, yani yemek yoksa ülke içerisindeki kaynaklardan oraya yemek başka yerden alınacak. Mesela atıyorum burada işte Vladivostok'la Saint Petersburg'dan örnek vermiş. İşte bu ikisi arasında gemiden işte yemek yollamak ne kadar realistik onu tartıştır demiş. Ya burayla ilgili bence onlar da çok emin değil. Burayla ilgili yorum yapmayacağım. Tek bildiğim şey şu, Victoria üçte de bu var. Mesela bir toprağınız arkadaşlar sizin hiçbir bağlantınız yoksa bence oraya yemek yollayamayacaksınız. Yani border go yapıyorsunuz ya böyle. Bence artık o olmayacak. Çünkü yemek gidemeyecek oraya, tamam mı? Bence bu çok önemli olacak. Ee, dediğim gibi daha fazla map yollayacaklar zaten. Bunu da Johan söyledi arkadaşlar size. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bu bahsettiğim olay. Burada arkadaşlar population'dan öneminden bahsediyor, nüfusun öneminden bahsediyor. Bir de profesyonel ordu ve tekrar söyleyeyim, bu C K üç bilenler için, Crusader Kings bilenler için profesyonel ordu ve savaş anında savaşa çağırdığınız ordu bence farklı olacak ve bence bundan bahsediyor Johan. Bunu daha ileride söyleyecek. Yani siz bence ordunuza çok para ödemeyeceksiniz. Sizin estate'leriniz ordu getirecek gibime geliyor arkadaşlar.
Mercenary'lerde değişiklik olacak mı? Hell yes diyor. Yani kesinlikle olacak diyor. Onlar da bu mercenary'lerin probleminin farkında, tamam mı? Burada estate'lere az para ödersek arkadaşlar ne olur diyor arkadaşlar. Burada da şunu söylüyor, yani bunların güçleri düşer zaten çünkü fakir olacaklar. Yani basit bir şekilde söylüyor bunu. Ondan sonra Crown'un, yani kraliyet ailesinin kazandığı parayla, burada kısaca özetlemem gerekir. Kraliyet ailesinin parasıyla İşte özel sektörün kazandığı para ayrı mı olacak yoksa E dörtte birleşik diye onlar aynı mı olacak diyor. Burada da ayrı olacağını söylüyor. Daha sonra arkadaşlar burada da diyor ki matematiksel bir şey anlatıyor aslında burada. sıfır ile yüz arasındaydı diyor birisi. elliden başlıyordu. Yani aslında ortadan başlıyordu. Burada da aslında aynısı. Yani sadece sayılar biraz daha arttırılmış. Yani iki ile çarpılmış. Burası eksi yüz ile artı yüz arasında, sıfır da sadece. İkisini de aynı şekilde işlediğini söylüyor. Şöyle ikinci sayfaya da bakacağım. Bence bu kadar yeterli bu arada. Şurada da önemli olan şeyleri hemen size göstereyim. Ondan sonra bu videoyu bitirelim. Çok da uzatmak istemiyorum çünkü. Şimdi şunlar bir tık önemliymiş. Hemen onlardan da bahsedeyim arkadaşlar. Burada güzel bir soru sormuş. Garip bir soru sormuş. Bir diyor ki mesela bir island nation, yani ada ülkesinin olduğunuzu düşünün ve onların bütün portlarını blockade diyoruz. Yani bir adada, Kıbrıs adasında olduğunuzu düşünün ve tamamen blockade yiyorsunuz. Dışarıdan da yemek alıyordunuz. Ne olacak? Ölecek misiniz bütün popülasyonunuz açlıktan? Evet diyor ama çok zaman alır diyor. Bence bu inanılmaz çok zaman alır. Yani bu çok realistik bir senaryo değil ama bunun mümkün olması bile bence gayet tatlı ve güzel olmuş. Onu da söyleyeyim size. Burada diyor ki mesela biz E dörtte arkadaşlar ne yapıyorduk? Orduya parayı sıfırlıyorduk. Savaştan önce hemen açıyorduk işte üç beş ay önce. Ondan sonra savaşa giriyorduk. Diyor ki bunda onu yapamayacaksınız diyor. Yani başka dezavantajları da olacak. Yani orduya büyük ihtimal sıfır para vermeyeceğiz. Barışta olsak bile vermek zorundayız diyor. Burada da benim anlattığım mekanikten bahsediyor estate'lerle ilgili. Estate'lerin kendi taxation olacak. Yani estate'ler kendi paralarını kazanacak. Biz de onlar üzerinden böyle kafalarına vurup estate'le diyeceğiz ki abi clergy ne kadar kazandın? İşte yüz duka. Ver lan oğlum şunun yetmişini diyeceğiz, alacağız yani. Sistem böyle olacak ve çok realistik olduğunu söylemiş bu arkadaş yorum olarak. Ben de dediğim gibi çok beğendim bu arada. Ee, ondan sonra burada bakıyorum abi çok da önemli bir şey yok burada. İşte Ducat yerine neden gold dedin? Bu da çok önemli bir detay değil zaten, öyle sesleniliyordu diyor. Civil War'larla ilgili, yani iç savaşlarla ilgili daha sonra konuşuruz diyor. Arkadaşlar çok da fazla dediğim gibi burada önemli bir bilgi yok. O yüzden buraları geçiyorum. Tekrardan teşekkür ederim. İsteyenler için bu arada zaten bunun linkini koyuyorum açıklama kısmına. Bazılarını soruyor abi nerede nerede diye. Zaten açıklama kısmını yine koyacağım. Tekrar arkadaşlar bu video dört bin beş yüz like gelirse o videoyu da yayınlayacağım. Arkadaşlar şaka bir kenara. Zaten her hafta size bunu yapmaya çalışıyorum. Onun dışında yeni D L C'yi de çektim. Onu da yapacağım. O sırada Total War Attila var. Onu izleyin işte. Kartlara bir daha koydum. Hadi haftaya görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Tekrardan iyi bayramlar hepinize.